Merhaba arkadaşlar, Nisa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber obur yılan oynuyoruz. Arkadaşlar ben oyuna başladım. <laughs> Bir böyle şu an oyundayım arkadaşlar. Arkadaşlar özür dilerim, telefon çaldı da <laughs> yani. Oyundayız şu anda gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar isim nasıl değiştiriyor yorumlara ne olur yazın. Şu çocuk bana çarpsa yeter. Baya büyük gibi gözüküyor. Çarpma olur. Buldozer. Arkadaşlar hayaletlik gücü kazanmak istiyorum şu anda. <laughs> İksir iksir iksirler. Kendi, o hayaletlik gücü şimdi mi kazandırılır abicim ya? Bir ölmüş. <gasps> Arkadaşlar ne güzel tadı. İnsan etini severim. Yılan etini daha çok severim. Ay çar arkadaşlar çarpacağım diye çok korktum biliyor musunuz? Neyse. Şimdi arkadaşlar oyunumuz böyle devam ediyor. Bu arada arkadaşlar renklerin nasıl değiştiğini buldum arkadaşlar. Sude sağ olsun bana gösterdi. Ay ay ay. Hayaletlik gücü kazandım arkadaşlar. Hayaletlik gücünü de şu an <gasps> öldürdüm. Yaptım. İşte benim eserim bu, tarihi eser. Çok güzel bir tarihi eserim var bence. <laughs> Arkadaşlar burada büyü, büyüdükçe yani yavaşlanıyor, yavaşlıyorsun. <gasps> Bir öldü. Allah seni yapacağın işin. Arkadaşlar ben çok büyüktüm ama ya hiç istemiyorum ben böyle bir şey. Arkadaşlar yine başladı bu arada. Ay şu, şunun rengi ne güzelmiş. Gülen suratlı. Burada ben yani renk değiştirince daha hızlı yiyorlar insanlar. Ben ya insanlar diyorum, yılanlar. <laughs> Arkadaşlar insan takmışım ben. Uuu, zengin olmam lazım. Büyümem lazım. Bu arada arkadaşlar bu oyunda para biriktirmek gerçekten çok zor. Çünkü aralarda bir birkaç para çıkıyor yani. Ben para para gördükçe toplamaya niyet ediyorum. Çünkü toplamak önemlidir. Para. Aha gidiyordum. Gidiyordum ama gidiyordum.
Oldu. Bakın böyle. Şşt, git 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 git. Kış kış kış. Git dedim. Git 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 git. Boğazsız. Aa, benim yemeğime göz koyuyor bir de, ayıp. Arkadaşlar yemeğime bir de göz koyuyor ama ayıp değil mi şimdi? Arkadaşlar bu oyunu ben gittikçe öğreniyorum bu arada. Bu oyun tatlış bir oyun. Ama rakipler çok güçlü olduğu için biraz tatlışlıktan çıkıyor. <gasps> Gidiyordum. Görmedim onu arkadaşlar. Gidiyordum. Gidiyordum ama gördünüz siz de gidiyordum. Ama sonra hemen bozdum. Ay arkadaşlar. Bu arada burada bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Yani bu oyunda şu anda Sude de var ama ben göremedim Sude'yi kenarda. Şurada şurada göremedim. Pastalar, börekler, bal kabakları, ekmekler, kiviler, meyveler, her şey, mantarlar, mısırlar, böyle her şey var. Pastalar, her şey var. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Çünkü öğle, öğle yemeğimi yiyeceğim arkadaşlar. Birazdan bitecek. Ya şu turun, şu sarı benim yemeğimi yedi. Onun için çok kızgınım ona, bana çarp diyorum. Ona buradan sesleniyorum, bana çarp. Mavicik merhaba. Merhaba, bir bana mı çarp, bak hiçbir şey olmaz. Mavicik. Arkadaşlar düşünsenize bir tane böyle oyunun birincisi size çarpıyormuş. Yanlışlıkla hepsinin etini yiyorsunuz. Of. <gasps> Çarptı, çarptı. Aha, arkadaşlar görünmezlik gücü aldığım için bana çarptı. Sen de çarp, ne olur sen de çarp. Bak görünmezlik gücü aldım, çarpabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Çarp. Bak görünmezlik gücüm bitiyordu. Çarp hadi. Hadi hadi çarp, hadi çarp, hadi çarp, hadi. <gasps> Çarptı Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Arkadaşlar bu tur... Arkadaşlar her oyundayken bu gelebiliyor maalesef. Arkadaşlar çok şanslıyım bence. Bir taşla iki kuş vurdum resmen. Çok yoruldum. Konuşmaktan yoruldum. Bu arada arkadaşlar ayağım hiçbir yerimi hareket ettirmiyorum şu an. Konuşuyorum sadece sizin için. Para var. Bu arada arkadaşlar şimdi bence birine çarpalım. Ondan sonrasında da bitirelim. Şu yeşile gıcık bak ay, çarptı. Dur bir yesin arkadaşlar beni güzelce o bitirsin.
Arkadaşlar size renk nasıl değiştirilir ya da göz, ağız falan nasıl yapılır göstereceğim. Sonra to button altında şöyle bir mavi yer var ya, oraya basıyorsunuz. Ondan sonrasında şuralardan renk değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben hangi rengi alsam? Mor güzel. Ondan sonra arkadaşlar şuraları bir yerlere basacaksın. Şöyle yapayım. Şuralardan mesela şu göz herhalde. Dur bakayım. Göz mü? Ne bu? Ha pardon. Şu bu değil pardon. Ay yanlış yaptık. Arkadaşlar gitti bütün emek. Ay. Use, use, use. Heh. Tamam, use. Bu olacak. Uhu. Arkadaşlar yine sonuna da geldik. Sizi böyle seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.